Geride bıraktığımız eğitim öğretim yılında ücretli öğretmen sayısının seksen altı bin altmış sekiz olmuş olması neyi gösterir biliyor musunuz? Adeta ücretli öğretmenlik uygulamasının bir pansuman tedbiri olmaktan çıkarılıp bir öğretmen istihdam modeli haline getirildiğini gösterir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Türkiye'de hiçbir mesleğin ücretlisi yok öğretmenden başka. Bunu doğru bulmuyoruz. Yapılması gereken ücretli öğretmen görevlendirmeye ihtiyaç kalmayacak sayıda kadrolu öğretmen ataması yapmaktır. Biz onun için diyoruz ki Türkiye, Türkiye Eğitim Sen Genel Merkezi olarak seksen altı bin ücretli çalıştı geçen sene. E, yirmi bin atama yaptık. Bir on beşte yapmıştık. Ne yapar? otuz beş. seksen altı eksi otuz beş ne kadarsa en az o kadar elli bin yapar.
Öğretmen ataması yapılması.
En az elli bin öğretmenimizin bu yıl içerisinde efendim göreve başlatılmasını talep ediyoruz.
Demek ki ihtiyaç var diyorsunuz değil mi?
Kaldı ki, kaldı ki biz